Arkadaşlar her detayı düşünmeniz lazım. Bu araziyle ilgili arkadaşlar durum şudur. Ve bu dipleri zaman zaman suladık. Biraz daha çöksün diye. Burada kullandığımız malzeme 0.63. Bunun pek bir etkisi olacağını düşünmüyorum doğrusu. Oraya kadar da elektrik kurumunun vereceği kablo buradan gider diye de oraya da
Evet.
18 Mart 2019 tarihinden hepinize merhabalar.
En son izni ayın birinde yaptıydım abi işte.
Arkamda görmüş <laughs> olduğunuz dükkanların baskı beton işi var. Bunu uygulayacağız. İşin doğrusu ben de ilk defa uygulatacağım. Nasıl olduğunu ustalarımız uyguladıkça görmüş olacağız. Varsa eğer eğrimiz doğrumuz, bunların da cevabını artık sizlerden bekliyorum. Hadi bakalım nasıl yapıyoruz? Hazırlıklarımız neymiş bir görelim. Bu kısmın ve arkanın betonlarını zaten fırçalı olarak uygulamıştık. Bunları izlediniz, bunları gördünüz. Şimdi sıra ön kısmın C bloğun ön kısmının baskı beton işine geldik. Bu araziyle ilgili arkadaşlar durum şudur. Biz dükkanlarımızı yapmadan evvel burada OSB'lerle bu alanı korumak için, görüntüyü engellemek için burayı bırakıp atmıştık. Daha sonra biz bu dükkanları yapmak için de kazımızı yaptık. Kazımızı yaparken şurası bizim perdemiz, alt bölümde perde. Yaklaşık şu noktalara kadar burası örselenmiş. Yani alınmış, geri doldurulmuş, havalanmış, işlenmiş toprak. Geri kalan bu noktadan kaldırıma kadar olan ki alan ise örselenmemiş, oynanmamış, herhangi bir işlem görmemiş toprak. Bu ne demek oluyor? Buranın oturması buraya göre çok çok daha fazla olacak demektir. Bunun farkında olarak dipleri iyice sıkıştırdık ve bu dipleri zaman zaman suladık. Biraz daha çöksün diye. Kompaktör çalıştırdık. Kompaktör vurduk. Yine kompaktör vuracağız bakın. Şurada bir kompaktör daha var. Bu kompaktör belki hafif gelebilir. Gönül silindir çalıştırmayı isterdi. Ancak her imkan size her istediğiniz zaman verilmiyor. Burada kullandığımız malzeme 0.63 dediğimiz bir mıcır kırma taş bu. Tozu da var. Küçük tanelisi de var. İri taşı da var. Tamamı var. Benim çok sevdiğim bir malzemedir bu. Ve buraya da bunu uyguladık. Devamında arkadan telekom hattı için, telefon internet hattı için menholler koyduk. Bu menholleri birbirine borularla bağladık. Bakın menholün birisi burada. Menholün birisi burada. İki dükkanda bir menhol. Ve menhollerden de içeriye boruları girdi. Bu şekilde bunların kabloları içeriye girebilecek. Arkadaşlar her detayı düşünmeniz lazım.
Telekom'un kablosu için, elektrik kurumunun kablosu için her birini düşünmeniz lazım. Daha sonra buraları darp edemezsiniz. Bu detaylar önemli. Bu bahsettiklerim telekom içindi. Bakın bir de şurada diğerleri var. Bunlar da elektrik kurumunun kabloları. Bu tip yapılarda elektrik kurumu buraya bir box koyacaktır. Bu box'ın kablosunu karşıdan mı getirir, arkadan mı getirir, buradan mı getirir bilemem. Benim arazimde herhangi bir kırım işlemi olmasın, darp işi olmasın diye şu dibe bir boru yatıracağım. Kablolarımın çıktığı yer zaten belli olacak betondan sonra. Eğer vatandaşlar oraya koyacaklarsa box'ları, onların küçük trafo gibi kutuları var. Onlardan bahsediyorum. Bu kablonun diğer ucu da oradan görünecek. Yani burayı kazmadan eğer buradan kablo götüreceklerse benim bu hattımı kullanabilecekler. Aynı ucu dışarıda bırakacağım. Bu şekilde işimizde sıkıntı olmaması için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bunun pek bir etkisi olacağını düşünmüyorum doğrusu. Onun için daha farklı bir önlemim var. Bunu ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Bizim burada kadememiz var. 8 dükkanın tam ortasında. Arada dilatasyon derzi var. Ve buradaki yükselti farkını bordürle çözeceğiz. Arkadaşlar bunların tamamı eminim birçok kişi için ilham olacaktır. Telekom hattımızı dışarıdan içeri girdik. A bloğun köşesine doğru. Oradan istinadın arkasından, rampanın altından şu istinadın dışına, oradan buraya, buradan diğer menhollere telekom hattının dağılımını yaptık. Altyapısını da bu şekilde hazırlamış olduk. Yine şurada bir metresine bordür gelecek. Cam, herhangi bir yer çamur olmasın yağmur yağdığı zaman. Bir de bordürü böyle çekeceğiz. Burası yeşil alan olacak. Burası baskı beton çalışması olacak. İnşallah bunları hepsini göreceksiniz. Belki baskı beton çalışması sırasında bir canlı yayınla merhaba deriz. C bloğun ön kısımlarında arkadaşlar ne yaptığımızı hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Önce arkadaşlar bu kısmın tesviyesini yaptık. Ardından telekom menholleri için, telekom girişleri için daha doğrusu menhollerimizi yerleştirdik. Ardından bunun üzerinin dolgusunu, işte ince tesviyesini diyelim, onları yaptık. Yer yer iş makinesiyle, yer yer elle bunları tamamladıktan sonra Burada görmüş olduğunuz bordürleri, buradaki olukları yaptık, uyguladık ve burada görünen elektrik girişlerini yola doğru çıktık ve aynı zamanda bakın oraya kadar da elektrik kurumunun vereceği kablo buradan gider diye de oraya da bir yüzlük hat bıraktım. Tabii o hattı yanlış bırakmışlar. O hat buraya kadar gelecek, getiririz. Ehemmiyet yok. Devamında dükkanlardan hasırın altına doğru bir donatı uzattık. Onu birazdan göstereceğim. Üzerine hasırı koyduk. Buraya ipinde bir ano çektiler. Bu anolu şu bölümü yarın dökeceğiz. Yarın sabah. Yarın ayın 19'u, 19 Mart 2019'da bu kısım betonunu dökeceğiz. Bütün kısımların betonlarını bu şekilde 4 günün sonunda bitirmiş olacağız. Diğer detayları da beton dökümleri sırasında teker teker izah edeceğiz. Şunu al lan serseri. Parası gelme bir daha karşıma. Heh. Ömer.
Dikkat et abi.
Canlı yayın değil mi lan? Canlı yayın değil mi? Canlı yayın değil değil mi? O zaman tam ne? Keserim, kendim keserim.
Belli olmaz abi. Benim işim belli.
Ömer.
<laughs>
Şimdi şey diyeceğim sana.
Buyur abi.
Şimdi normalde bu çok daha profesyonel, çok daha güzel anlatılabilir aslında.
Yani.
Ama not tutmak, başlık hazırlamak, bir şeyler yapmak lazım.
Hem çalışmak
Yani şimdi şu videoyu kaç gündür çekmeye çalışıyoruz biz?
4-5 gündür uğraşıyoruz zaten.
5 gündür şunu uğraşıyoruz, çekemiyoruz. Elimiz başımıza değmiyor. Ben parça bölük 30 saniye 1 dakikalık görüntüler alabiliyorum ancak. Zor. Görüntü çekmek bile zorken bir de bunun daha iyi olsun, daha düzgün olsun diye not tut, programa koy, düşün, lan öyle mi yapsam falan diye falan derken o kadar vakit biz mümkün değil.
Düzenle. Düşün.
Yok. Bir de bunun düzenlemesi var.
Hiç inşaat işiyle uğraşmayan adam bile anlaması için düşünüyoruz yani.
Yani desen ki ya abi sen bu işi yapma, sen sadece video çek, o da olmaz. Çünkü bu imalatın detayını görmem lazım benim.
Getirisi. Yo, onu değecek bir miktar da yok ki işin içinde.
O konuya girmeyelim, olur mu?
<laughs> İçim çözdü diyor. Hazır değilim abi. Neyi bilmiyorum, hazır değil. <laughs> Bu kapanmıyor. Sustum.
Diyeceksiniz ki Erdem kardeşim sen böyle yapmazdın. Bizlere epey detaylar verirdin, kısım kısım çekerdin. Evet, ben de öyle yapmayı çok isterdim ama iskan almak için o başvurular, o süreçler, yapılan işler, eksik imalatların veya yamuk imalatların diyelim düzeltilmesi derken biz de ne yaptığımızı artık bilmiyoruz. Nereye döndüğümüzü, nereye baktığımızı artık şaşırmış durumdayız. Bir oradayız, bir buradayız, bir yukarıdayız, bir aşağıdayız derken yani aynı zamanda bir yandan da
Muhasaradayız.
Hesap görme işlemleri, hak ediş işlemleri sürüyor. Bundan mütevellit bazı detayların uygulanma aşaması kaçabiliyor. Ancak sözel olarak ben bunları yine de sizlere izah ediyorum. Ya Ömer, güneş gözüme bir vuruyor. Bildiğin gibi değil be.
Otomatik tek göz kapanıyor.
Allah.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Dayım eski İstanbul adamları gibi giyinmiş.
Şimdi abi. Şimdi biz buraya kaç dükkan yapmayı düşünüyoruz? 8 dükkan yapmayı düşündüğümüz varsayalım. Otobüs geliyor.